Bahsediyorsunuz. Temelinde demek ki bağırsaklardaki mantar.
Temelinde mantar.
Peki bağırsağımızda hep bu soruyu soruyorum. Bir kez daha sormak istiyorum. Dediğim gibi bizleri izleyen yeni izleyiciler vardır, olabilir. Bağırsaklarda mantar olduğunu nasıl anlayacağız? Gerçi hani belirtilerini söylediniz ama bir de mini bir dil testimiz var galiba.
Evet. Dil testi var, evet.
O da yapılabilir.
Şayet kişinin dilinin üzerinde beyazımsı bir tabaka varsa mantar var demek. Sarımsı bir tabaka varsa çok çok mantar var. Kahverengimsi bir tabaka oluşmuşsa aşırı mantar. Siyahsa hemen acil doktora gitmesi gerekir. Bu buluş aslında bundan 4000 yıl önce Uygur Türklerinin buluşu. Fakat biz bulmuşuz, Çinliler geliştirmiş. Çin'de hala bu sistem geçerli. Dile bakarak birçok hastalık anlaşılıyor. Bağırsağında mantar olan hemen hemen her insanın karaciğerinde de yağlanma olur. Neden? Yani bağırsağında mantar olan kişide karaciğerde yağlanma olur. Çünkü bağırsaklar besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi emdiği gibi mantarların üretmiş olduğu toksik maddeyi demiyor. Nereye gidiyor emilen toksik maddeler? Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller karaciğere gelir. Karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi aratmak için aşırı oranda B6 vitamini, B12 vitamini ve folik asit harcıyor. Aşırı vitamin harcaması nedeniyle bağışıklık sistemi zamanla çöküyor. Bir, karaciğer yağlanıyor. İki, karaciğer yağlanırsa karaciğerin enzim dengeleri fırlıyor. ALT'si, AST'si yükseliyor vesaire. ALT'si, AST'si yükselen insanlara biz iksir, aloe vera jel ve özel karaciğer çayı, damar çayı verdiğimizde 6 haftada bütün değerleri normale dönüyor. Karaciğer yağlanması. Eğer ki bağırsaklarındaki problem çok çok ağır değilse 6-7 haftada mantar denen olay tamamen kalkıyor.
Altı. Güzel.